Salak salak. Yeni konsol çıkmış, hemen gideyim yeni konsol alayım buna. Oyunları seviyoruz netteki en komik sorulardan bir tanesi de 500 lira param var. PS4 mü alsam, şey mi alsam? PS3 mü alsam? Ulan 500 lira param varsa zaten PS3 alacaksın yani. PS4 1500 lira. Bir tanesi der ki şimdi oradan salak salak, yo 1400 lira, 1400 lira. Bu yeni jenerasyon zaten konsollarının önce çıktığını düşünüyorum. Bence 2 sene sonra çıkmalılardı. Yani bok mu var? Şöyle bir şey var. Şimdi bakıyorum oyunlara falan. Ulan Red Dead Redemption, GTA 5, GTA 4, Battlefield 3, Battlefield 4, Call of Duty'ler, bir sürü exclusive'ler, 8 yılda çıkan bir sürü exclusive konsol özel oyundan sonra. Şimdi ben PlayStation 4'ü ne yapayım ya? Ne yapayım? Tahmin ediyorum aklınızdan geçeni, evet, ama onu yapmasam daha iyi olur. Ne yapayım yani? Hani Killzone'u sevmem. Infamous'ı sevmem. Hani 1500 liralık alet alıp ne yapacağım yani? Battlefield yok. GTA'lar yok. Red Dead Redemption yok. Bir sürü PS3 oyunu yok. Zaten önümüzdeki 2 yılda hani 2 yıl boyunca mesela şöyle Metal Gear Solid Phantom Pain şey olsaydı eğer PlayStation 4'e özel olsaydı ve şimdi çıkmış olsaydı anında atlardım, hiç durmazdım yani. Ama şu anda almamı gerektirecek bir şey göremiyorum. Sizlere de tavsiye etmiyorum. PlayStation 4 almayın boşu boşuna. Bana göre şu anda yani önümüzdeki 2 yıl boyunca benim gözlemlediğim kadarıyla hani böyle AAA game dediğimiz kalitede 5 tane oyun göremiyorum ben. Aynı şekilde Xbox One için de bu geçerli. Hani büyük bir Sony fanı olarak falan söylemiyorum ben bunu. Aynı şekilde Xbox One için de aynı şey geçerli. Şu anda göremiyorum. Ne yazık ki göremiyorum. Bu sabah da şunun haberini öğrendim. İşte Beyond oyunu PlayStation 4'e gelebilirmiş falan filan. Yani PlayStation 4 Beyond'a mı kaldı? The Last of Us'a mı kaldı? Yani. Şimdi backward compatibility yok alette. Yani geri uyumluluk yok. Niye yok? Tabii ki şunun için yok. Yani sonuçta para kazanılacak ondan falan filan.
Yani önceki jenerasyonda kalkıp The Last of Us'ı alan bir adam bir de PlayStation 4'ü alsın diye mi yapılmıştır? Nedir çözemedim. 60 frame rate per second'lı oyun yapmışlar. Yani hani o yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Yapma yani. Yapmayı ver. Ne olacak yani? Ne olacak? The Last of Us'ı 60 FPS'de oynamasam ne olacak yani? 30 FPS'de oynasam ne olacak yani? Yani o yüzden bana çok aceleye getirildi gibi geliyor bu konsollar. Yerinizde olsam 2 sene falan almam. Ben almayacağım. Yani adam gibi 5 tane, en az 5 tane kaliteli, gerçekten vay anasını ya, ulan oyuna bak. Bunun için alınır be diyebileceğim hani oyun görmeden almayacağım. O yüzden bana da sormayın ne zaman alacaksan falan diye. Salak salak soruyorsunuz. Adamı deli ediyorsunuz. Bir kesin la. Ne diyorsunuz oğlum siz? Hadi bay bay.